Allah'ın adıyla her şeye candır. Bir anadır toprak, büyüler beni. Üstünde ormanlar, gören hayrandır. Nefes veren yaprak, büyüler beni. Cami avlusunda koca bir çınar, altında çocuklar neşeyle oynar. Kurulan pazarlar insanla kaynar. Daracık bir sokak büyüler beni. Sevgiden sözlerin çizilir altı. Yavrular sevinir, yaşı beş altı. Yüzde gülücükler, gözde ışıltı. Küçük bir oyuncak büyüler beni. Cezbeye geliyor alemde her şey. Marifet, iltifat, elimde her şey. Yazıya dökülür kalemde her şey. Onu tutan parmak büyüler beni. İnsan vasatına sıkı tutunur. Böylece orada ömür tükenir. Daha yaşamadan ecel beklenir. Mezarlık son durak, büyüler beni. Yaşamın içinde dipsiz derinlik. Alemi okumak gönle serinlik. Hikmetle bakınca sarılır benlik. Bin bir sırlı kaynak büyüler beni. Şu dönen devranda hakikat gizli. Kitaba sığmayan malumat gizli. Bulmak isteyene marifet gizli. Duyuyorsa kulak büyüler beni. Biterken gündüzler, başlar geceler. Seherde incelir dualar, sözler. Savrulur göklere sonsuz inciler. Atarken her şafak büyüler beni. Alemin bütünü cezbe ummanı. Bakmayı bilene hikmet zamanı. Kıyılar köşeler ibret harmanı. Baktığım dört bucak büyüler beni. Yaratıyor Mevla, hayat veriyor. Kalbe mucizevi şeyler giriyor. Künhüne varanlar onda eriyor. Her taraftadır hak, büyüler beni.